Evet, kapı altı süngeri gördüğünüz gibi 90 santim. İçinden bu şekilde çıkıyor. Bunu eşit 3 parçaya bölüyorsunuz. Dolayısıyla her bir tanesi bir siperlik için kullanılacak ve kendinden yapışkanlı bantı söküyorsun. Buraya. Elimizde bu lastikten var. Don lastiği diyorlar galiba buna. Geniş olmasında fayda var. 3 veya 4 santim. Bunu da şu A4'ün boyundan. Evet, sıcak silikonu da şu bantın
Koronavirüsüne karşı yoğun önlem var. Birçok kentte dijital ekranlar trafik ışıklarında bir kez atıldı.
altına ve üstüne gelecek şekilde
Vatandaşlar da virüsten korunmak için kendince önlem aldı.
iki kat olarak sürüyoruz.
Trafikte koronavirüsle ilgili
Asetata dökülmemesine dikkat edelim çünkü gerçekten oradan zor çıkıyor.
Varsa Kayseri'deyiz. Hem dijital ekranlarda hem de trafik ışıklarında bir defa uyarısı görülüyor.
Buradan biraz sıfırlayıp içeri alıp sonra tekrar buradan bu şekilde bırakıyorsunuz. Elinizin yanmamasına dikkat edin. Şimdi bu dedik ya 1 santim bir toleransı olsun diye biraz sıcak silikon sıktık. Ve şurada o tolerans payıyla birlikte bunu sıcak sıcak buraya koyduk. Bu soğumadan hemen bir tane de şöyle hazırlasın. Evet, gördüğünüz gibi lastikler burada.
Taşıyıcıların önüne geçmek için çalışan zabıtalara dönerenler oldu.
Kafa buraya geldiğinde bu şekilde bir
Can sıkıldı tabii. Abi boştayım. İşim yok. 3 gün evde kalırsın, 4 gün evde kalırsın. Canın sıkılıyor, patlıyorsun evde kalmak.
siperlik oluyor.
O zaman de ki bana, komple yasak de.
Sağlamlığı da hiç fena değil.
Ya ne olacak kardeşim?
Gördüğünüz gibi.